Herkes evrende ışıktan daha hızlı hiçbir şeyin gidemeyeceğini bilir. Değil mi? Ama bu kural sadece boşluk yani uzay için geçerlidir. İşte size fiziğin en havalı arka kapısı. Çerenkov radyasyonu ışığın su içinde ya da herhangi bir sıvı içinde normal hızından, boşluktaki hızından daha yavaş hareket etmesi sebebiyle daha yüksek enerjili parçacıkların suyun içinde ışığın o ortamdaki hızından daha hızlı hareket etmesi sonucu oluşur. Yani buradaki parçacıklar ışıktan daha hızlı hareket ettiği için tıpkı bir jet uçağının ses duvarını açtığında çıkarttığı sonik patlama gibi bir parçacıkta ışıkta bir patlama yaratır. Ve biz bu ışıktaki patlamayı mavi şok dalgaları olarak görürüz. İşte nükleer reaktörde gördüğünüz o hayaletimsi mavi parıltı aslında ışığın çığlığıdır. Yani şu an evrenin hız limitini zorlayan bir parçacığın bıraktığı izi izliyorsunuz.